Ölümün gölgesi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Zed alacağız. Artık Zed videosunun zamanı geldi gibi. Her hafta bir Zed bir Yasuo videosu çekiyorum biliyorsunuz. Sonra diğer hero'lar geliyor. Zed ve Yasuo arkadaşlar atmazsak olmaz haftada.
En tehlikeli silah göremediğin.
Şimdi hangi kostümle girdiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar Zed'e. Rünlerimiz aynı zaten. Rünlerde bir değişiklik olmayacak. İlk vuruş rün en çok tercih ettiğimiz rünlerden bir tanesi oyundaki şu anki metada. Tüm hero'lara öyle yani. Tüm hero'lara iyi gidiyor. Üstün birlikte mi girelim, Galaxy ile mi? Ne dediniz o işe arkadaşlar? Hangi kostümle oynadığımı hatırlayamadım şu an. Ya Galaxy ile girelim ya da üstün birlikte girelim. Bayağıdır üstün birlik atmadım herhalde. O yüzden bir bu kostümle girelim. Şimdi pick draft'ı yorumlayacağım arkadaşlar. Pick draft çok önemli yüksek elo'da. Çünkü çok fazla hero farkından oyun kaybettiğimiz oluyor. Karşımızda Yone var. Zed Yone'yi counterlıyor arkadaşlar bu matchup'ta. Yone bariyer girmiş. Bariyer girmesi benim için dezavantaj bir tık ama yine de kesebileceğimi düşünüyorum Yone'yi. Tristana Thresh ikilisi çok güçlü. Tristana en bozuk ADC'lerden bir tanesi. Direkt tek başına oyun taşıyor. Nilah var rakipte. Oha oğlum. Nilah Jungle zaten oyunu taşıyor tek başına arkadaşlar. Rakibin scale'i çok kuvvetli. İki tane hyper carry'leri var. Biri taşımazsa diğeri taşıyabilir. Yani öyle bir sıkıntılı bir oyundayız şu anda. Ve Malphite Thresh'leri var. Suikastçileri var. Yani rakip bir tek draftta bize ezmiş olabilir gibi. Tristana Nilah bu metada çok güçlü çünkü ikili olarak. Yani ikisi de güçlü. İkisi de banlanması gereken hero'lardan bir tanesi. Bunlara kesinlikle Randuin çıkılması lazım. Bizde tank kim var? Jarvan var bir tek. Hani o da off tank. Jarvan'ın kesinlikle donmuş yürek veya Randuin alıp onların saldırı hızını azaltması lazım. Yoksa bu oyunu kazanamayız. Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. 2 saniyeni ayırıp kanalıma abone olursan sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.
Şimdi karşımızda Yone olacak.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Bu çalıya geldim ama buraya gelen olmadı. Yone ile kapışma seansımız başlıyor.
Sürün.
Nilah'tan gank yiyeceğimi pek sanmıyorum.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Yone benden hızlı pushluyor lane'i. Şöyle durdurmaya çalışacağım lane'i orada. Şu an lane'i pushladığı için avantajı aldı. Lane'i onun kadar hızlı pushlayamıyorum maalesef. Oba, ilk kan geldi.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Oğlum bu kadar hızlı nasıl ölüyorlar? Dakika daha bir değil ya. İnanılmaz. Nilah görüşe vurdu oradan. Totem var mı diye. Şimdi atacağım totemimi.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Nilah'ın nerede olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şu an üst ormanda hala. Nilah ganger bir jungle değil. Farm yapıp Ejder'e kadar farm yapar o.
Kesin ve keskin.
Gank atmaz diye tahmin ediyorum. Ondan sonra ortaya çıkar. İşte şu an o kill arıyordur yani map'te. Ona erken oyunda kill verip öne geçirmezsek üstünlüğü alabiliriz.
Yollarımız kesişti.
Level 1 farm.
Saklanacak yer yok.
Şu an Yone'yi kesemiyorum. Onun bir de bariyeri var. Her türlü bizi keser arkadaşlar şu an. İstediğimiz hasarı atamıyoruz item olmadan.
Toplamalıyım.
Onun da yok ama temel hasarı daha yüksek benden şu an için.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Doğru zamanı bekleyeceğim yani lane'i kazanmak için. O yüzden de sabırlı oynamak önemli oyunda işte. Daha iyi sabredebilen hani eşit oyunlarda oyunu koparabiliyor arkadaşlar.
Kesin ve keskin.
Bak bu Yone'yi kapatın kanka. Abi 5 level olmuş adam.
Çık karşıma.
Ben 4 level'ım ya. 5 olsaydım ölmüştü o.
Örtünün ötesine.
Of, bariyer bastı.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
Bariyer varken kesmem zor. Enerjim de düştü zaten. Yeterli hasar çıkaramadım. Aha. Abi büyük minyon için adam kill verdi bana, inanılmaz. Büyük minyona W atmak için kill verdi lan çocuk. Abi bu büyük minyon bait. Araba minyonu bu kadar önemli değil arkadaşlar. Canınızdan önemli değil. Yone büyük hata yaptı. Niye öyle bir şey yaptı? Hiçbir fikrim yok ama
Güç toplamalıyım.
bizim işimize geldi. Free bir kill aldım.
Abi büyük minyon için ölmek.
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Ya bu hatayı ben de yaptım. Zamanında çok yaptım. Oha oğlum, Nilah ikinci killini ne ara aldı? Abi erken oyunu zayıf hero'ya nasıl kill veriyoruz erken oyunda? Ben bunu anlamıyorum ya.
İzninle göstereyim.
Bu çocuk. Şimdi öne geçti bizden. Ya zaten uzayan oyunda güçlü ki o hero. Erken oyunda öne geçerse yok eder oyunu. Tristana. Oha oğlum, Trash Airlines. Adam kesti çıktı. Aa! Abi W attı EQ'ma. Flash'ı da varmış. Abi şaka gibi kesemedim adamı. Lan o görüşe vurmasaydım. Görüş gitmedi ya. Ben o görüşe vurmasaydım kesiyordum adamı. Büyük hata yaptım bu arada ya. Adam zaten görülüyor.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi
Ben görüşe vurduğum için beni fark etti. Adam direkt W attı arkaya. Ulan ya şansa bak abim. Kesin öldü gözüyle bakmıştım o adama EQ'ma.
Saklanacak yer yok.
Fena kaçırdım ya. Oha oğlum, Nilah bizim ormandan çıkıyor lan. Nasıl olabilir böyle bir şey?
Toplamalıyım.
Bu arada Yone bana nasıl bu kadar fazla vuruyor? Doğru zamanı bekleyeceğim ya Yone için. Ejder çıkıyor. Şimdi Ejder'de fightlasak daha mantıklı.
Toplamalıyım.
Benim Nilah fokuslanmam lazım arkadaşlar. Yoksa bu oyunu kaybedeceğiz. Nilah Tristan'a fokuslanmam lazım. Abi çok sıkıntı ya. Şu scale olması rakibim var ya beni çok geriyor arkadaşlar oyun sonu.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Onu kes, flash'ı yok onun. Çok iyi lan. En azından flash'ını almamız bir işe yaramış oldu orada.
İzninle göstereyim.
Yine aşağı geldi. Nilah da empty. Koşuyorum oraya.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Dayan, dayan koşuyorum. O Nilah'ı kesmem lazım arkadaşlar. Güzel. Nilah fokus. Yat lan aşağı Nilah. Gel buna, gel buna. Bunu da keseriz.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Flash attı. Kesin onu. Çok iyi. Güzel. 2 kill aldık. Nilah'ın shutdown'ını aldım arkadaşlar. Gayet worth abi. Burada oyunu biraz... Abi hayır, ona kill vermeyin artık. Oğlum shutdown aldı bir de.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Abi şu Tristana'yla Nilah çok sıkıntı harbiden şu an. Arkadaşlar oyun kayıp gidiyor ellerimizden yani. O lose kokusunu alabiliyorum.
Bunu beklemiyordun.
Of ne hasar attım lan ona. Eğer var ya canının o Q'sunu atacağını, tutturacağını bilsem W atlardım arkadaşlar.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Flash'ım yok ama. Oğlum bu nasıl bir ADC ya? Adam dash atıp beni kesti ya.
Oğlum sadece tek skill'le beni kesti adam. Bitti benim canım. Abi bu çok saçma. Erik çıkıyor. Abi ADC dash atıp kesiyor bizi. Kanka bu oyunun dengelemesi lazım. Koşuyorum oraya. Tristana bir canla kaçtı. Neyse ejderi alalım. Malphite ulti atacak sandım. Oy. Gel bakalım buraya Malphite. Yattan aşağı. Güzel. Ejderi de aldık. Fight'ı da kazandık. Burada bir tık öne geçtik işte şu an. Ya olması gereken bu, normalde oyunun bu seyirde ilerlemesi lazım. Çünkü outscale yiyoruz rakipten.
Son zerresi.
Rakibin late'i daha güçlü bizden. O yüzden erken oyunda koparmamız lazım oyunu bir şekilde arkadaşlar. Yoksa oyunu kaybederiz. Böyle çok oyun kaybetmişliğim var. Adamların scale'i çok kuvvetli.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Artı Tristana'nın hyper carry'ler direkt oyun taşıyorlar tek başına. Şimdi Thresh buraya geldi. Bizim Janna ne yapıyor abi aşağıda? Herald var. Janna çok geç move attı buraya.
Yollarımız kesişti. Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Rakip startladı mı? Eyvallah. Güzel, Jarvan ölmedi. Aşağıda Tristana Xayah. Koşuyorum oraya.
Ayak
Ölecek o Ignite'ıma.
gölgesinden
Yat oğlum sen de. Abi size bir şey diyeyim mi? Adamları pite çok iyi sıkıştırdık. Arkadaşlar işte bu yüzden startlamıyorsunuz. Anladınız mı olayı? Rakip piti all-in yaptığında böyle mal gibi bakıyorsunuz suratına.
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
Ya alana sıkıştığınız için dodge'layamıyorsunuz yetenek falan. Ya rakibin oyunu sattığı yer burası. Çıktılar ama killleri aldık yine de. Hayır, hayır. Abi hayır, kafayı yiyeceğim. Abi Thresh'e nasıl yakalanıyorum? Shutdown verdim 6-0 iken 1K gold'um gitti. Tristana'ya gitti bir de. Ya ben bu hatayı yapmam lazımdı ya. Ya bu hata bu seviyede yapılmaz arkadaşlar. Bakın benim hata yapma lüksüm yok bu takımda. Hata yaparsam oyun kaybederim. Şu an bu hatayı yapmayacaktım. Muhtemelen oyunu kaybetmiş olabiliriz şu an.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Benim bu hatayı yapma lüksüm yok kanka. Bizim hatanın telafisi yok yani. Direkt oyun gider. Koşuyorum oraya lan. Dayan.
İzninle göstereyim.
At oğlum aşağı. Gel bakalım buraya Trist.
Bir ışık gölgesinden bin asker
Öl artık. Abi adam ölmüyor.
Sıkı tutunun.
Shutdown aldık. Janna yakalayalım oğlum onu. Hız ver, hız ver, hız ver.
Dalgası.
Aa! Abi bir piksel.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Şansa bak ya. Hep az canla kaçıyor rakip. Abi benden nasıl hızlı koşuyor adam, bana hız verdi ya. Neyse aç bu kuleyi hemen.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Arkadaşlar 8-1 oynuyoruz. Şu an oyun biraz sıkıntıda çünkü Zhonya çektikten sonra onlar kesemeyeceğiz.
Kesin ve keskin.
Yani Zhonya'ya kadar vaktimiz var. Şu an olabildiğince agresif yapmak istiyorum ama arkamda birilerinin oynaması lazım. Bak ya buraya oynayacaklar ya da mid'e.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Oğlum mid'de görünme. Neyse kuleyi al. Mid'e oynuyorlar. Mid'de yakaladılar bizim çocuğu. Ya abi oraya oynayacakları belli. Rakip haritada kayıp.
Benim.
Bunu keser mi? Güzel.
Gücü olmayan cehaletten geri
Oo ölüyordum lan. Oha bu kadar nasıl vurdu bu? AP mi kasmış? Malphite AP'ye kasmış.
Güç toplamalıyım.
Gecenin kıyısı item'ım bitti arkadaşlar. Şimdi bu item o kadar bozuk ki arkadaşlar.
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Bu gecenin kıyısı pasif itemler çok güçlü. AP itemde kraliçenin tacı yeni gelen. Bu iki item çok güçlü ya.
Karşıma.
Ultim olsaydı kesmiştim onu bu arada ya. Ultim şimdi geliyor.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Bu pasif itemler harbiden bozuk arkadaşlar ya. Bu itemlere çıkmayı unutmayın yani. Bayağı işe yarıyor. Bir skill dodge'luyorsun otomatik olarak. Bayağı
Yollarımız kesişti.
işlevli. Ben buradan flank'ten geleceğim. Yat oğlum aşağı. Abi Diana'da nasıl kaldı o kill? Oynarım buraya. Oğlum bizim bot lane nasıl öldü? 3v4'e döndü fight.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Thresh'in canı low ama Thresh focus atamayız ki. Arkalarına geçtim. Kanka buraya oynayacağız mecbur. Girin bakayım. Çok iyi. Tristan'a.
Güç benim.
Abi lanterne bastı adam, şaka gibi. Ah be. Abi Thresh ne lanternler bırakıyor.
Kesin ve keskin.
Şaka yaptım abi, ben kaçıyorum.
Gölgeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Abi geldiği timing'e bak yani Yone'nin. Oğlum bu rakip Thresh Madlife mı lan?
Ayaklan gölge.
Madlife mısın moruk sen? Bu nasıl oynanış? Abi şaka gibi adam.
Toplamalıyım.
Yat oğlum aşağı. Gel bakalım buraya Thresh. Thresh'ı da kes. Abi flash attı, inanılmaz. Adam flash. Ben kaçar. Son anda çıktım var ya. Nilah'a yakalansam ölmüştüm oradan. Ya rakip çok yardımlaşmalı oynuyor arkadaşlar birbiriyle. Bizim ADC'miz zayıf. Rakip ADC diff var.
Toplamalıyım.
Nilah çok etkin rol oynuyor oyunda Thresh'le birlikte.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Şimdi Randuin alacağım arkadaşlar. Randuin alma sebebim Jarvan buzdoğan çekmiş. Randuin alacağı yerde adam buzdoğan çekmiş. ZED'e Randuin çıkan ilk insan olabilirim arkadaşlar. Ama işe yarayacağını düşünüyorum.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Zaten öndeyiz. 10 kilim var. Gel bakalım buraya. Abi kurtarın beni. Ya abi nasıl kesiyor adam bizim içeride? Tristana nasıl ölmedi arkadaşlar? Tristana'yı kim nasıl kurtardı? Zhonya'yı da basmadı. Oğlum nasıl olabilir ya? Tristana'yı kim ne kurtardı orada? Biri bana anlatsın. Ha, Zhonya'sı varmış lan adamın. Randuin. Jarvan'ın Randuin alacağı yerde ben ZED'e Randuin çekmek zorunda kalıyorum arkadaşlar oyun kazanabilmek için. Yani şu suikastçıya Randuin almak zorunda kaldım. Geldiğimiz noktaya bir bakın. Ölme lan sakın. Sen ölürsen baron gider. Oğlum kurtarın şu adamı. Bizim takım mal gibi move atıyor ya.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Kafayı yiyeceğim şimdi. Allah Allah. Abi bu oyunu kaybedersem harbi çok fena söverim. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Özellikle oyunu kaybedemeyiz. Oha.
Gerçek gücü zapt edemeyenler başta.
Adamın arkasından 4 kişi çıktı. Baron side üstte bu arada. Abi nasıl oluyor ya bu? Baron'u startlayacaklar ben yokum diye. Oynayın oğlum oraya. Baron'u sakın vermeyin kanka. Pusudalar, adamlar startladı Baron'u oğlum. Onlar var ya 2 saniyede alır o neşe. Tristana Nilah var ya 2 saniyede alır o neşe. Çok iyi.
Hadi helal. Onu da kestiniz. Çok iyi lan. Kazandık burayı. Oha. Bu çar ne oğlum?
Dinamo Birliği'nin ustası para, felaketi benim.
TP atacağız oraya. Ya da yürü ya. Bitti fight. Abi inanılmaz. Nilah'ın girişi gördünüz mü arkadaşlar? Ya bir tane hero
Yollarımız kesişti.
3 kişi kesti lan orada. Şaka değil bu. Bu ne oğlum?
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Bu nasıl bir denge? Abi bu hero'nun acilen nerf yemesi lazım. Lan bunu yapan ADC bir de tank mank değil. Böyle bir saçmalık yok arkadaşlar. Bu ne oğlum? Nilah herkesi kesiyor oyundaki.
Bir ışık gölgesinden bin asker doğurur.
Abi adamdaki mobiliteye bak.
Bu güç benim.
Oy, Malphite nereden geldin sen? Abi ben neye öldüm? Oğlum ben çıktım oradan. Beni ne öldürdü?
Karanlık çöküyor.
Oy, Zhonya'ya bak çocuğum aslanım. Arkadaşlar biri bana anlatsın. Malphite bana ulti koydu. Ben neye öldüm? Biri yazsın abi yorumlara acil. Ben neye ölmüş olabilirim oğlum orada? Çıktım lan ben oradan. Ignite yok, bir şey yok ölüm özetinde. Üstümde Ignite yoktu. Oğlum ben neye öldüm? Kadim buff mı var adamda? Ya da ne bileyim tahsildar item falan olsa bile o candan ölmem. Kadim olsa bile o candan ölmem. Oğlum neye öldüm ben? Kafayı yiyeceğim şimdi. Malphite'in nesine öldüm ben baba? Biri bana yazsın. TP atacağım oraya. Oyna oyna oyna. Takım yardım.
Gölgesinden korkan ışığa sarılır.
Oy! <laughs> Oğlum çok iyi kestik. Alın lan o baronu, sakın verme. Baronu çal. Abi oyunu kazandık. Of oğlum ben oraya TP atarken takım baron aldığından haberi yok. Adam ejdere bakmaya gidiyor orada, kafayı yiyeceğim. Size bir şey diyeyim mi? Adamlar göremedi yaptığım komboları orada. Nilah balonunu patlattık orada bir tık arkadaşlar. Malphite ona rağmen ulti tutturdu ya, helal olsun lan. Orada ben kaç gölge değiştim. Adam yine de bekledi, ultiyi attı. İnanılmaz ya. Vallahi helal olsun. Malphite'ın ulti kaçırmaması orada çok ilginç. O ultiyi dodge'layabilsem çıkardım oradan da.
Ayaklan gölge.
Kadimi de aldık. Baron'u da aldık. Bitir abi oyunu. Çok güzel. Oyunu kazandıran hareket olabilir mi arkadaşlar bu? Baron'u alsalar bitmişti oyun oğlum. Bizim takım niye gitmedi orada Baron'u anlamadım.
Dengeden dem vurup gölgelere sırtını çevirenler.
Şurayı pushlamam lazım.
Baron Kadim var ya. Mid'e geliyorum. Burayı mı pushlayalım? Ne yapalım? Biter mi oyun? Hiç riske atmayacağım ya. Bu oyunu kaybedemem kanka. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum.
Feda etmeden güç elde edilmez.
Buradan gideceğim. Baron artı Kadim kesin abi. Çok iyi. Oğlum izliyorlar lan. Adam fight'a giriyor. Engage atıyor, izliyorlar arkada. Bitir abi şu oyunu ya. Bitir.
İntikamın kıvılcımı üzerine düşecek.
Bitir, lanet olsun. Adam Zhonya bastı. Ölsün o, çok iyi. Tristana'yı da kes. Ultim yok. Oğlum Tristana ne düşüyor lan öyle? Oha, öldü çocuk. Ya bu Jarvan bir kere sancak kombosu yaptığına şahit olmadım ya da rakibi ulti attığını görmedim daha henüz.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
Baron buff'ımız bitti. Ne kadar hızlı bitti lan.
Bu güç benim.
Oy, flash attı. Abi kadim buff'ı, yemin ediyorum baron buff'ı daha güçlü ya kadim buff'ından. Kadim'i nasıl nerflemişler oğlum böyle.
Bu beden üstümdeki sınırın son zerresi.
Kadim var yine de kesemiyorum adamı arkadaşlar. Damage yemiyor hero, ben anlamadım. Vallahi çok ilginç. Tamam, Randuin çektik ama yani bir tane savunma itemimiz olur. Olmasın mı? Onunla alakası pek yok.
Çık karşıma.
Ya illaki hasarım düşürdü tabi de. Ama size bir şey diyeyim mi? Oyunu kazandıran o Randuin itemi oldu bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
İzninle göstereyim.
Aa, oyun bitmiş değil gerçi de. Oğlum biz Baron Kadim alıp bu oyunu bitiremediysek bu oyun bir fight'ta kaybedebiliriz bu oyunu.
Gücü olmayan cehaletten medet umar.
Ben side'e gidiyorum. TP'm var. Baron çıkacak. Aha, çok iyi. Oynar mıyız lan buraya? Neyse ben side'e gidiyorum.
Dengeye gerçek gücü zapt edemeyenler başvurur.
TP'm var. Abi sakın ölmeyin. Ne oluyor oğlum? İnternetim falan gidiyor. DDoS mu yiyoruz? <laughs> Ölme sakın. Ölme sakın ona.
Feda güç elde edilmez.
Çok iyi. Geliyorum lan oraya.
Bunu beklemiyordum.
İlah gel oğlum babana. Abi yine Zhonya bastı. Yardım.
Güç toplamalıyım.
Çok iyi be. Oğlum gir çık gir çık yapa yapa fight'ı kazandık. Size bir şey diyeyim mi?
Çık karşıma.
Bu oyun nerede döndü arkadaşlar bilmiyorum ama Baron'da dönmüş olabilir, rakibin alacağı Baron'da.
Ayaklan gölge.
Şunu keselim. Oğlum bu oyun normalde lose'du lan. Vallahi akıl oyunuyla kazandık oyunu.
Bir de o TP bozdu arkadaşlar. TP beklemiyordu rakip harbiden. Oyunu öyle ya da böyle bir şekilde winledik lan.
Yeni bir ay doğuyor.
Bu oyun normalde lose. ADC'miz yok. Adamlarda iki tane ADC var. Vallahi iyi winledik bu oyunu. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.